Merhaba. Paranızı boşa harcamayı bırakın. Bu yatırım fırsatı kaçmaz. İstanbul'un merkezinde Taksim'e on beş, Mecidiyeköy'e beş dakika mesafede şehrin kargaşasından uzak, huzur dolu bir atmosfer sizleri bekliyor. Zincirlikuyu Mezarlığı. İstanbul'un göbeğinde bir ölü yatırım projesi. Ulaşım sorunu yok, metroya yer altından direkt bağlantı. Siz huzur içinde yatın diye burada her türlü önlem alındı. Özel olarak yetiştirilmiş güvenlik görevlileri sayesinde altın dişleriniz, kaplamalarınız güvende olacak. Seçkin komşularınızla üç artı bir, iki artı bir ve stüdyo mezarlık alternatifleriyle kıyamete kadar sürecek bir mutluluk projesi. Sakın ölü yatırım deyip geçmeyin. Her canlı bir gün ölümü tadacaktır. Zincirlikuyu Mezarlığı. Ölünü öpeyim, bu fırsatı kaçırma.